Evet, yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi dört. Efendim şu an Düzce'deyiz ve e, sayın fındık üreticimiz e, Burak Çakır Beyefendi ve e, Kara Yağlı, Sarı Yağlı ve Yomra bahçesindeyiz efendim. dört yıllık müşterimizdir kendileri. E, efendim Burak Bey, şimdi akşam saati geliyor mecburen anca yetiştik haliyle. Birazdan her şeyi göstereceğiz de. Şu tuttuğumuz dal ile yukarıdaki herhangi bir dalın farkı var mı? Öncelikle onu sorayım ben.
Üst kısımlardaki dallar.
Yani bütün diğer da, ağaçların dalları arasında.
Genel olaraktan ee, var.
Şu görüntü var yani.
Hepsinde tutum var.
Kamera yaklaşsın biraz şöyle. Efendim rekor gübre ürünlerimizi dört yıldır kullanıyorsunuz. Ve yani bölgeye göre nasıl fark yaratıyor genelde?
Ya şöyle söyleyeyim, ben ilk burayı, bu ürünleri kullanmadan önce aldığım verimim düşüktü gerçekten de.
Evet.
Sizin videolarınızı izledikten sonra, ocak sayısını Sezgin Bey'le paylaştıktan sonra çok az fındık aldığımızı gerçekten anladım.
Evet. Hı hı. Evet.
Bu ürünleri kullanmaya başladıktan sonra tutunma miktarı ve patoz yaptıktan sonra boş kalan miktarı çok fark etti gerçekten de.
Evet.
Ve her sene verimim arttı.
Harika. Çok güzel ve en yüksek verimi şu an.
Bu sene inşallah en yüksek verimi alacağız.
Şimdi gelelim iki bin yirmi dört yılına. Bölgemiz iklim nasıl gidiyor efendim yani?
İklim çok sıcak gidiyor, kurak gidiyor.
Evet.
Yağmursuzluktan dolayı bir kuraksama var bahçelerin genelinde.
Hı hı.
Zor bir seneydi onun için, fındık için.
Dolayısıyla kuraksama olduğu zaman ne olur abi? <clears throat> Özellikle mesela kara fındık boş olur, dökülür, yanar.
Dökülme ve boş kalma.
Dolayısıyla e, şu an şu tutumu çekelim. Şöyle renk görüyorsunuz. Yani şu an yeşil bir rengi yakaladık yani.
Yaprak yeşilliğini hiç bu kadar yakalamamıştık gerçekten de.
Evet. Evet efendim.
Ee, mesela ilk bu uygulamayı yaptığım ilk seneden itibaren yaprak miktarı ve yeşilliği çok ciddi anlamda e, arttı.
Hı hı. Hı hı.
Mesela bahçemizin ilk girişinde bir damar, böyle e, kumsal kısım var.
Evet. Hı hı.
O kısımda bile farklılık oldu ama buralarda bu kuraklığa rağmen yapraklardaki yeşilliğimiz çok ciddi arttı.
Hı hı. Tabii şimdi bu arada biz özellikle bu tür kuraksamalara karşı daha da ürünlerimizi güçlendirdik. Yeni ürünler de ürettik haliyle. Bunları da bundan sonraki programımızda gerek bayilerimize sorarsınız, gerekse bizlere sorarsınız. E, sıfır iki yüz otuz iki üç yüz altmış dört yirmi iki yirmi ikiden bizlere sorabilirsiniz. Bu arada bayimiz Sezgin Şen Bey ile çalışıyorsunuz.
Evet.
Sakarya merkezdedir kendileri. Yani zaten Sezgin Bey haftanın birkaç günü turlarını yapıyor. Öyle hani illa burnunuzun dibinde olması gerekmiyor. İşi bilsin de istersen fizan da olsun, seninle ilgileniyorsa hiç önemli değil.
Kesinlikle.
Önemli olan şey budur arkadaşlar. Yani illa burnunuzun dibi bir bayi olması da gerekmiyor. Ee, Sezgin Bey Sakarya merkez bayimizdir ama gezen bir bayimizdir. Hani mobil bayimiz yani.
Ciddi anlamda ilgileniyor.
Mobil gübre bayi yani.
Ne zaman telefon etsek veya bir bahçeyle ilgili bir konuyla ilgili sormak istesek o an müsait değilse bile muhakkak yarım saat içerisinde dönüp e, her türlü sorulara cevap veriyor.
Evet. Evet. O. Şimdi tabii Burak Beyciğim bilgi vermesi önemli değil. Doğru bilgi olması. Yani şimdi artık en değerli şey bilgi yani.
Evet.
Tuşa basıyorsunuz ve sonuç alıyorsunuz. Yani dolayısıyla bir işi bilmeyen, bu konuda tecrübesi olmayan, E, istikrar yakalamayan biriyle çalışırsanız yani her zaman düzenli verim alamazsınız zaten.
Kesinlikle.
Dolayısıyla yıllar tabii çok kötü gidiyor. E, yıllarla da mücadele ediyorsunuz hali. Biz de bu noktada yeni ürünlerimiz var. Bunları bayilerimize sorun lütfen. E, yani bazı şeylerden belki mesela bu bahçe çok eğimli bahçe değil. Düz bahçe sayılır.
Düz bahçe.
Buna rağmen bayiler, mesela vatandaşlarımız bazı e, uygulamalardan kaçınıyor. Zor geliyor falan. Aslında bunlardan kaçınmayın. Bakın yani artık iklim gerçekten zor. Biz e, size en kolay kullanım şeklini sunmak isteriz ama hani e, önemli olan şey e, daha iyisini almak, daha e, güzel sonucu almak. Çünkü artık hani her şey pahalı yani. İşçilik pahalı, gübre pahalı, e, çapa pahalı, şu pahalı.
Kesinlikle çok pahalı.
Yani her şey, budama pahalı, her şey pahalı. Ben akşam olmadan, tam hava kararmadan şu bahçemizi bir gösterelim fındığını. Şu gördüğümüz birazdan tabii soracaklar böyle bir kurak yılda iş boşluğu meselesi.
Evet.
Şimdi etrafın durumunu e, o arada sormadık. Yani etrafın durumu ne, ne gözüküyor?
Yani şöyle, başka hani komşuların bölgeli olarak herkesin bahçesiyle ilgili söyledi.
Bölge genel olarak.
Tek tek gezmedim tabii ki de bahçelerini.
Yani insanlar söylediğini söylüyorsunuz yani.
Ama tabii ki e, havanın kuraklığından kaynaklı sararma ve buna bağlı olarak da dökülme olduğundan söyleyenler var.
Evet. Dökülme var. Hal böyle olunca da iş boşluğu da randıman da düşecektir hale.
Kesinlikle fazlasıyla olacak.
Biz birazdan kontrol yapacağız. Biz baktık. Allah'a şükür gayet güzel. Onu göstereceğiz ama önce tutumu gösterelim şöyle. Çünkü yani izleyenler diyecek ki ya kardeşim tutum tamam şey de güzel de içi dolu mu boş mu diye soracaklar yani. Ee, ister istemez biz de gösterelim abi önce tutumu. Sonrasında bu fındıklarımızın ne kadarı dolu ne kadarı boş göstereceğiz yani. Şimdi bu uç bütün dallarımızın böyle olduğunu kamera eğer alabiliyorsa yavaş hareket etsin. Şimdi gördüğümüz gibi yan dal, diğer ağaçlar. Şu, şu mesela az önceki tuttuğumuz ağaç buydu. Ağacın bu dalı mesela geldiğimizde bugün iki bin yirmi dört gibi kurak bir yılda dallarımızın gayet verimli olduğunu görebiliriz haliyle. Ondan sonra birazdan kıracağız. Biraz gezelim şöyle. Bahçemiz beşe beş midir abi?
Bahçemiz beşe beş ölçülerde.
Yani eski dikim de olsa Burak Bey, yani güzel bir dikim olmuş. Eğil isterseniz gösterin. Ha. Çünkü güneş batıyor. Eğemiyorsunuz. Kalın. Kalın.
Evet, evet, evet.
Bakın en az altı yedi dal var. Yani yetişkin dal olarak minimum. Dolayısıyla verimin güzel olacağı gözüküyor. Herhalde bu sene en yüksek yıla rağmen.
Bu sene rekor, rekorla rekoru yakalayacağız muhtemelen.
Keşke güzel. Bu kez yani her yıl rekor yakaladık ama değil mi?
Hep artırarak git.
Hep rekorun rekorunu yakaladık yani.
Evet, evet.
Rekorun rekorunu yakaladık, evet. Buyurun gelin. Evet. Şu dalı çeksin kamera bir. Evet. Şimdi zaten Burak Beyciğim hani gelecek sene sürgün de hazırlamış.
Evet.
Burada bugün <clears throat> şimdi önemli olan şey gelecek sene sürgün de varsa zaten iş doluluk konusunda sorun olmayacağını rahatlıkla söyleyebilirim. Şimdi bir bitkiyi, yani bu fındık da olsa, başka dallarda, başka bitkiler de olsa önemli olan arkadaşlar dengeli büyütmektir.
Yani sık boğumlu, sık yapraklı, kalın yapraklı ve bitkinin e, hızlı değil, sağlıklı bir şekilde gelişmesini eğer sağlayamazsak bugün istediğimiz sonucu alamayız. Ya da özellikle son yılların en büyük sorunu pik sıcaklar, pik donlar. Dolayısıyla bugün o pik don, pik sıcaklar er ya da geç bir şekilde yeri geldiğinde zarar verebiliyor haliyle. Ee, ya da her yıl zarar verebiliyor, öyle diyeyim ben size. Dolayısıyla her yıl boş geçiyorsunuz yani.
Evet.
Onun için doğru besleme şart. Yani dengeli besleme şart yani. Tabii burada doğru besleme nedir derseniz de tecrübe edilmiş, sonuç alınmış uygulamalar da lazım yani. Evet. Rekor gübre ürünlerini kaç yıldır tanıyorsunuz abi?
dört yıldır. Bu sene dört.
Yok, tanışıyorsunuz ama daha önce duymayla alakalı.
Ben duyar duymaz iletişime geçtim Sezgin Bey ile ve o sene uygulamaya, yaprak gübresini uygulamaya başlamıştım.
Duyar duymaz. Anladım. Anladım. Halbuki biz kaç yıldır tanıtım yapıyormuşuz?
Yani onu bilmiyorum.
Ya hiç bakmadınız mı eski videolara falan?
Yani videolarınızı, eski <laughs> tarihli videoları biliyorum ama tam tarih olarak şu tarih desem yanlış bilgi vermiş olurum, bilmiyorum.
Evet. Şimdi gelelim böyle efendim. Şimdi kamera yine tabii gösteremiyor ama e, bahçemiz son derece baskın bir bahçe. Şu daldan mesela gösterelim şöyle biraz. Gelsin kamera şöyle bakın hemen bir dal. Yavaşça göstersin dalı. Bu yomra mıdır abi? Bu yamur yomra gibi de evet. Bu yomra.
Yomra gibi, evet.
Şimdi biz gelelim bir kıralım abi şimdi. Şöyle bakalım be. Şu önce kıralım. Bakalım yomraya da bakacağız. Kara fındığa da bakacağız. Çünkü yok sadece bir tane değil. Ee, bir potanda kaç tane varsa getirelim abi. Siz getirin, ben getireyim, kıralım. Çünkü insanlar şimdi siz bu videoyu izleseniz tatmin olmuşsunuz yani. İçini kırmamız gerekmiyor mu? İnsanlar bakacak yani bu yıl nasıl geçmiş bakalım. Ben pota, iki pota, şey, iki fındıklı bir potan açtım. Sen yaprağı daha soyulmuyor. Daha tazeliği o kadar güzel.
Taze, yeşil.
Evet yani. Hemen içinden düştü. Şöyle bir dakika. Bakalım.
Bakın tam dolu.
Tam dolu. Tam dolu mudur? Tam dolu. Harikasınız. Şöyle bakalım. Tam doludur. Yani randıman sorunumuz olmayacak yani.
Olmayacak. Evet, inşallah.
İnşallah daha yani hani Allah'tan iki gün önce yağmur yağdı. Artık bu saatten sonra en azından o <clears throat> geçmişteki sorunu bir, bir nebze on beş yirmi günde olsa kurtaracak yani. Gelecek sene de şey yapacak ha.
Evet. Su sadece bu sene olarak düşünmemek lazım kesinlikle.
Tabii. Tabii. Gelelim başka dallardan alalım. Bu da karayağlı mı? Tamam, karayağlıdan alalım abi. Şöyle alıyoruz.
Bu da yomra sanırım.
Evet. Şimdi karayağlı çeşitleri var. Yani her karayağlı aynı karayağlı değil. Bölgeye göre yapısı değişiyor. Aşısı değişiyor. Şu görüyorsun bakın. Kamera göstersin bakın. Bahçenin baskınlığı ortada. Şu görüntü her tarafta var değil mi?
Her tarafta var.
Her tarafta var. Bakın bu kadar kurak yıla rağmen yeşillik hala devam ediyor. Maşallah. Toprak da tabii güzel. O da güzel. Kıralım bakalım şimdi bakıyoruz.
Görüyor musunuz abi? Siz de kırın. <clears throat> Normalde bakın yüzde on falan böyle bir yılda sıfır sayılır yani. Tamam mı? Bakıyoruz abi. Evet. Ne kırıyorsak abi? Bak. Harika. Sorun yok abi. Çıkabilir de çıkar da gayet normal. Ama bugün hani iç doluluk seviyesi bu. Gelelim başka bir açıdan alalım. Çünkü e, izleyen kişiler soracak. Savaş Bey diyecek. Yani siz öyle söylüyorsunuz boş diyecek. Yanar diyecek. Yanlış diyecek. Bir şey diyecek. Ama zaten hasada kalmış şurada on beş yirmi gün yani. Hava sıcaklığından dolayı erken olgunlaşmış. Bu da işin bir gerçeği hali. Aldık mı abi? Aldık. Kaç tane var burada? Dört tane var. Kamerada şu an baksın buna da. Bakalım abi. Evet. Bir de bir. Dolu. İsterseniz şöyle. Şunun yarısını da siz alın isterseniz şöyle.
Tabii ki.
Çünkü ağaçları gösterelim daha da. Bu arada burası Düzce'nin neresi abi? Dolu abi.
Burası Hacı Ahmetler Köyü.
Evet. Hacı Ahmetler Köyü'ndeyiz yani. Ee, rekor gübre gübreleme programının uygulandığı bir tarladayız. E, fındık bahçesindeyiz efendim. Bakıyoruz. Bakalım. Ah, bir tane yarım yakaladım yani. Bak şükür bak. Tamam, en azından diyecekler ki kardeşim bulmuyorsunuz. Ya ben bulduk yani. Bir tane bulduk yani. <laughs>
Ufak kalmış bir fındık dahi içi dolu.
Evet, içi dolu. Bakalım abi. Bakın ondan fazla kırdık mı? on iki on üç tane kırdık.
Fazlasını kırdık.
Bir tane çıktı sadece. <clears throat> Bakalım gene gene bakın dolu. Yani bunlar <clears throat> bir daha kıralım. Evet. Bu da gayet güzel. Sorun yok yani. Çekelim şöyle güzelce. Abi kamera bunu nasıl gösterir? Şunu bir indireyim ben şöyle. Kamera bakın. Evet, beşe beş dikim bahçe olduğunu söylüyoruz ve dallar gelişmiş. Gayet güzel. En az altı yedi dalı var. Dalların bir tanesinde herhalde bir buçuk kilodan fazla fındık var.
Öyle gözüküyor, evet.
Öyle gözüküyor. Dolayısıyla ne demek bu abi? altı dalsa dokuz on kilo ocak başı fındık var ortalama. Ee, bu da ne yapıyor hesap olarak?
dört yüz ocaklık bir bahçe burası.
Düş abi yüzde otuz, üç yüz kalır. Yıl iki bin yirmi beş, yirmi, iki bin yirmi dört pardon ve kurak bir yıl.
Evet.
Dolayısıyla gayet normal, mükemmel yani. Mükemmel ve kalite güzel yani.
Kesinlikle mükemmel.
Kalite güzel, randıman güzel.
Şöyle söyleyeyim, bu bahçede ilk e, hedefimiz iki ton fındık almaktı.
Gelelim, evet.
Bu sene yaklaşık üç tona yaklaşacağız gibi gözüküyor inşallah bu verimle birlikte.
Evet. İnşallah. dokuz dekar değil mi burası?
Evet, dokuz dekarlık bir alan.
Evet. Şöyle bu arada şu yan bahçede şöyle bir başka bir komşu da bir göz atsak olur mu acaba şöyle?
Burası başka bir komşumuzun bahçesi.
Şimdi burada tel var tabii ama e, eğer hasat yapamadıysa erken, bazen bu hani piyasaya sürüyorlar ya millet yeşil yesin diye.
Ha, yok, hasat yapılmadı.
Hasat yapılmadı ama şu ağaçlar bizim ağaçlar bu arada. Şimdi Sezgin Bey bizim ağaçları çekme güzel kardeşim.
Evet, dallar bizim.
<laughs> Bak şu dal bizim dal, tamam mı? Şu da bak şu dal bizim dal, oradan gelen dal bizim dal. Şimdi şu an şu bahçede fındık sanırım oradan gelen dal işte şu. Baskın değil ya tutum. Evet. O dallar bizim Sezgin Bey de. Şuradan aradan gelelim. Gelin lütfen bakın. Şöyle bakalım bir. Bak burada dal yok. Buyurun gelin. Buyurun gelin. Yani orası doğru olmadı. Bakın buradan bakarsak eğer. Yani baskınlık seviyesi belli. Düşük. Profil düşük. Bakım, bakım güzel, kötü değil bak. Senden daha temiz bahçe. Ben size söyleyeyim yani.
Tırpanını yaptı. İkinci tırpanı yapıldı.
Tabii ki tabii şu an daha temiz. Ama baktığımızda genel bir fındık yok. Hani genel tutum yok yani.
Evet.
Dolayısıyla yanıklık daha fazla gördüğünüz gibi bakın. Aynı toprak değil mi?
Aynı toprak.
Bakın tepedeki yanıklığı da görüyorsunuz yani. Durum bu şekilde. Hani bir de burası belki buradan sıçrayan da geçiyor ister istemez.
Şimdi şöyle ilacı atarken holderle attığımız için oradaki iki sıra ister istemez bizim ilaçtan e, fayda sağlıyor.
Ama şu içeriye baktığımızda tabii geçiyor. Sıçrıyor da oraya. Aynen öyle. Yani belirgin bir zaten düşüşü görüyorsunuz orada.
Evet.
Mesela şimdi bakın. Şu dalı indirelim mi abi? Şöyle indirelim.
Bu indiriliyor.
Ben indireyim istersen ya da siz indirin. Ha. Bakın görüyorsunuz yine indirilebildiği için indiriyoruz böyle. Tutum güzel maşallah. Doluluk güzel. Bu, bu da yomra.
Evet, bu kısım, bahçenin bu kısmı daha çok yoğunluğu içinde var.
Daha çok yomra. Evet. Tabii yomra da e, yoğun şekilde Takaredes Trabzon'a kadar ekilen bir fındık çeşidi efendim. Ha, palas. Tamam. Birbirine benziyor biraz daha palas. Bakın dolu. Bir de bir. Şöyle bir de bir süper. Bakın bakıyoruz. Dolu. İçi dolu. Sonuna kadar dolu. Şimdi hızlıca yapalım bir daha. Bir daha bakıyoruz abi. Doluluk testimizi yaptık. Şimdi sizi birisi izlemiş olsaydı yalan söylüyorsunuz diyebilir miydi?
Diyemezdi.
Yani kırdık kırdık bakıyoruz yani. Şuradan rastgele çekiyoruz yani.
Zayıf kalmış tek tekleme bir fındığı kırdım.
Evet.
Bunun dahi içi dolu.
Evet çok güzel. Gelelim biraz daha. Şimdi bahçenin her aksamından çekiyoruz. Olabilir. Buraya şey falan çarpmış olabilir mi? Araç, traktör çarpıyor tabii halle.
Traktörle, evet, evet, kesinlikle olabilir.
İster istemez çarptığı yerlerde zarar veriyor. Bunları ayarlayacaksınız budama konusunda. Evet. Bakın görüntü bu. Kamera yavaş alsın bunları da. Evet. Ya şu tabii akşam saati artık gölgeye girdik. Dolayısıyla yani ne yaparsak yapalım.
Sezgin Bey, şu dalı göstermek isteriz.
Evet göstermeye çalışırsa ha.
Evet, tutuma bakalım be. Yine traktörün zarar verdiği yerlerden de var. Biraz görüntü bu. Eğer bu gerçekten şu bakın Burak Bey.
Efendim.
Şunlar mesela şey yanı olsaydı, normal güneş yanı vesaire. Bizim mesela e, şunlar boş çıkardı.
Evet.
Çünkü hani ama bunlar tamamen işte traktörün çarpmasından bazıları. İklimin de tabii kısmi etkisi var. Bakalım. Bakıyoruz. Dolu dolu. Bakıyoruz. Dolu dolu. Bu da güzel. Ondan sonra bakıyoruz. Bu da dolu. Hepsi dolu. Bu şekilde. Gelelim şöyle. Bahçede güzel bir şey kokuyor böyle. Bu nedir abi?
Yani ekstra bir farklı olaraktan bilemiyorum.
Evet. Evet. Şimdi nane kokusu gibi.
Nane kokusu gibi bir koku diyorsunuz.
Evet, aynen öyle. Nane kokuyor da bu nane yerde var herhalde, gözüküyor. Ya da şey. Evet.
Hangisi Sezgin Bey? Şu mu?
O dalı eğersek naneyi görebileceğiz mi abi? <laughs> Evet.
Şunu çekerseniz
Nane burada galiba. Burası daha çok kokuyor şimdi. Ee, eğilebildiği kadar abi bu da. Ha.
o kadar geliyor en fazla.
<coughs> Fındıklar da boğazımıza duruyor abi. <clears throat> Yeterli abi. Şimdi <clears throat> bahçenin genel durumunda şöyle bir çekelim. Gayet düzgün, nizami, dikim güzel. Ondan sonra e, yılın kurak bir yılı düşündüğümüzde de maşallah gayet güzel. Elinize sağlık. Dediğim gibi yani bizim hemen duyar duymaz gördünüz.
Teşekkür ederim. Evet.
E, dolayısıyla insanlar gördüğüne değil de bir de görmediklerine de inanıyorlar. Görmediklerine de başvuruda bulunuyorlar. Ve bu işi hiç yapmamış insanlara da gidiyorlar, bahçesini teslim ediyorlar arkadaşlar. Ya da bir sonuç almamış insanlara bahçesini teslim ediyorlar. Sonra da şikayeti bize yapıyorlar. Kardeşim gitmişsin başka insanlara, hiç bizimle alakası olmayan insanlara bahçeni teslim etmişsin, yakmışsın, yıktırmışsın. Dolayısıyla böyle. Ondan sonra çözümü bizden arıyorlar. Şimdi e, tabii ki yeni ürünlerimiz çıkıyor. Var olan ürünlerimizi güçlendiriyoruz. Bundan dolayı da hani e, Rekor Gübre programını, güncel programımızı gerek rekor gübre nokta com nokta tr sitemizden gerekse bayilerimizden e, öğrenmenizi rica ediyorum ben. E, bizim hem e, toprağa sıkılan, püskürtülen en az iki üç tane gübremiz var. Yani e, Rekor Gelişim tabandan atılan toprak düzenleyici ürünümüz var. E, ondan sonra yaprak gübrelerimiz var. E, bunları yani belki işçilik açısından e, imtina ediyorsunuz ama artık hani şu an bir işi tam yapmıyorsanız para kazanma şansı yok efendim.
Kesinlikle.
Çünkü yani e, Maliyetler çok fazla. Her şey pahalı. Bir de ben şunu soracağım. İnşallah fındık fiyatları da iyi olur.
İnşallah.
Eskiden bundan iki sene önce fındık fiyatları açıklanırken il plakaları kullanılıyordu. İl plakaları malum enflasyona mağlup oldu. En büyük plaka işte seksenlerde diyelim. Kurtarmaz yani. Zaten daha da yüksek fiyat zaten fındık şu anda. Şimdi inşallah fındık fiyatları telefon numara kodlarına göre verilir. Yani Ordu ilimiz olabilir, Giresun ilimiz olabilir, Sakarya ilimiz olabilir, Düzce ilimiz olabilir, Zonguldak ilimiz olabilir. Fark etmez ya, hangisi plaka olursa olsun. Biz kabulüz yani. <laughs> İnşallah bir tane bir tane telefon kodu numarası e, düşer inşallah.
İnşallah fiyat da iyi olur. Emeğimiz zayi olmaz.
Bir kod düşer buraya. Hayırlı olsun efendim şimdiden. Hayırlı saatler. Allah bereket versin.
Teşekkür ederiz.
E, hoşça kalın. Çok teşekkür ederim.